Takımları arasında Sigorta Shop Kadınlar 1. Lig Voleybol maçı oynanacaktır.
Zor maç, çok çok zor maçtı. Bütün hafta boyunca bu maça hazırlandık. Hep sakatlıklarımız vardı, ufak tefek sakatlıklarımız vardı. Onları da toparladık bu hafta. Takım olarak verdiğimiz, toplantıda yaptığımız bütün görevleri kızlar sahada yansıttılar. Önemliydi ve hepsini kutluyorum. Eline sağlık diyorum kızlarımızın. Aynı zamanda bu muhteşem taraftara da teşekkür etmek istiyorum. Onlar gerçekten bizim için çok büyük bir güç, itici bir güç arkamızda. Ve bizi izlemeye devam etsinler ve her maçımıza bekliyoruz. Her zaman bekliyoruz yani.
Haftalardır bu maça hazırlanıyorduk. İstediğimiz galibiyeti almak için çok antrenman, çok emek verdik. Karşıyaka'yı yendik ama bizim hedefimiz burası değil, playoff'lar.
Playoff'larda daha iyisini yapacağımıza inanıyoruz. Takımıma çok teşekkür ediyorum. Taraftarlar da bizi yalnız bırakmadığı için onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Başkanımıza da buradan takımın adına ben çok geçmiş olsun diyorum. Herkese çok teşekkürler bizi destekleyen.